Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şehriyeli ve tavuklu Ankara tava yapacağız. Bir adı da şehriye pilavı yapacağız. Evet, 10 tane tavuk inciğime şöyle tenceremin içine aldım. Bunları arkalı önlü biraz kızartacağım arkadaşlar. Bir diğer tavada da şöyle soğanımı, kapya biberimi falan soteleyeceğim. Evet, şimdi kapya biberlerimin içlerini temizledim. Kırmızı kapyam, yeşil kapyam ve şöyle soğanım var. Soğanımı daha önce ben dışını kullanmıştım. Bunları kaldırmıştım. İç kısımları kalmıştı. Şimdi bunları iyice küçük bir şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Yani bir tane orta boy soğana eşdeğer soğanım var elimde. Soğanın cücükleri. Normal soğan kullanabilirsiniz yani. Bu elimde değerlendirmek için ben bu soğanı kullanıyorum şu anda. Evet, şimdi bunları ve kapya biberleri çok küçük küçük doğruyoruz ve tenceremize, bir başka tenceremize aktaracağım. Bu tavukları koyduğum tencerem, bakın tavuklarım pişiyor. Of, mis gibi. Burada hem mühürlensin hem de güzelce kızarsın. Başka tencerede de biz şehriyesini hazırlayalım. Evet, kapya biberimi ve soğanımı doğradım. Tavamın içine çok az bir yağ aldım ve soğanla biberlerimi tavamın içine alıyorum. Bunları güzelce kavuracağım arkadaşlar. Tavuğum da güzelce şöyle göstereyim. Kızarıyor bir yandan. Şimdi şöyle bir cımbız yardımıyla çevirelim tavuklarımızı.
Evet, kızarmaya başlamış tavuklarımız. Bakın. Bunu bu şekilde yapınca arkadaşlar, Ankara tavayı bu şekilde yapınca fırına sürmeye hiç mi hiç gerek kalmıyor. Yani hani pilavını pişmeden koyuyoruz ya, pilavını pişmeden koyduğumuz için fırında pişme aşaması olması gerekiyor. Onun için yani boşu boşuna fırını yakmamıza gerek kalmıyor. Bu şekilde de çok çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Yani farklı bir yöntemle Ankara tavası sizlere yapmış olacağım. Evet, şimdi bunu artık daha pişirmeyeceğim. Şöyle ağzını kapatıyorum, kenara alıyorum. Çünkü şehriye piştiği esnada da bu pişecek. Şimdi soğanlarımı kavurma işlemine başlayalım. Soğanımızı ve biberimizi kavuralım. Daha sonra şehriyemizi de içine boşaltalım. Şehriyemizi de biraz kavurduktan sonra tavuğumuzun üzerine alacağız. Evet, soğanımız ve kapya biberimiz güzelce kavruldu. Şimdi ben de şöyle kemik yağı var. Kaynattığım kemikten oluşmuştu. Onu ayırdım. Yemeklerime böyle tat vermesi için kullanıyorum. Şimdi çok az şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası koyuyorum yemeğime. Başka salça kullanmayacağım. Yemeğimin çok kırmızı olmasını istemiyorum. Doğal renginde kalmasını istiyorum. Şöyle bir domates kadar da domates sosum var. Yani domates rendesi diyeyim size. Rendelenmiş domates. Bir tane kullanabilirsiniz. Bir domates rendeleyebilirsiniz. Şimdi bunu da güzelce karıştırıyorum. Daha sonra şehriyeyi, tuzunu, baharatını katıp tavuklarımın üzerine, tavuk inciklerimin üzerine, incik diyorum ama baget de deniliyor. Tavuk baget, incik, artık siz ne diyorsunuzsa. Türkiye'de sanki baget diyorlar gibi geliyor bana. Burada baget ekmeğe diyoruz biz Fransa'da. Onun için biraz tuhaf geliyor bana baget demek.
Evet, bunları güzelce kattım, karıştırdım. Şöyle 500 gramlık bir arpa şehriyem var. Onu ilave edeceğim. Hatta ettim, edeceğim demeyeyim. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle dolu dolu 2 tane diyebilirim. Ve karabiberimi çekiyorum. Karabiberi ben güvenemiyorum. Onun için böyle değirmenle kendim çekince daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Birazcık da şehriyemizi kavuralım. Kuru maydanoz kullanacağım arkadaşlar. İçine kuru maydanoz da atacağım ben. Şimdi biraz kavuralım, daha sonra atacağım tabii. Aslında tuzu en son yemeklerde atıyordum. Dalgınlığıma geldi, attım tuzu. Yemek pişmeye yakın tuzunu atarsanız daha iyi olur. Tuzun iyotu ölmemiş olur. Dalgınlığıma geldi o. Evet. Şöyle kuru maydanozum var. Kuru maydanozu da yani bir yemek kaşığı dolusu diyebilirim. Koydum. Suyum da bir yandan kaynadı. Şöyle domates sosu olan şişemi, tenekemi daha doğrusu çalkalayıp içine döküyorum. İçinde kalan da ziyan olmamış oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi suyunu burada tam olarak vermeyeceğim. İlk önce ocağımı ben bir sileyim arkadaşlar. Sıçradığı için biraz baya baya battı. Ondan sonra diğer tencereme transfer edeceğim bunu. Ve pişmeye bırakacağım. Evet. Ocağımızı silelim. Evet, ocağımı sildim. Şimdi tavuklarımın birer kenarları kızarmıştı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle iyice bir yerleştirelim. Altını da açalım. Suyumuz da bir kenarda kaynadı. Bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi bu güzel karışımı üzerine boca edelim. Öf, mis gibi oldu gerçekten, harika. Pişmeden renk uyumu bir harika. Şöyle her yanına eşit gelecek şekilde yayalım.
Şöyle güzelce düzeltelim ve suyumuzu ilave edelim. Ben bu kaşığı bazen vurduğum zaman bizimkiler biri geldi zannediyor. Şöyle yine tavamızın içinden suyumuzu gezdirerek dökelim. Suyunu ne kadar koyacağım? Hafif üzerine gelecek. Hani böyle tavuğunun suyunu ayrı kaynatayım, şuyunu ayrı kaynatayım, buyunu ayrı kaynatayım. Yok arkadaşlar. Çok pratik bir Ankara tava tarifi veriyorum sizlere. Yani hem fazla bulaşık çıkarmıyoruz, hem fırın kullanmıyoruz, hem de ekonomik oluyor yani. Evet. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Arpa şehriyelerini kontrol edebiliriz. Arpa şehriyeleri pişti mi yemeğimiz pişti demektir. Ve pilavım harika bir şekilde pişti arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Ve Ankara tavamız servise hazır. Gördüğünüz gibi mükemmel bir lezzet oldu. Hiç fırın kullanmadan en pratiğinden Ankara tava tarifi YouTube kanalıma en kısa sürede ekleyeceğim. Evet, videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum.